Bir saat meraklısına favori saat markanız hangisidir, favori modeliniz nedir diye sorsanız onlarca, yüzlerce farklı cevap almanız mümkün. Ancak bir saat severe şu anda yaşayan en büyük saat ustası kimdir deseniz çok büyük oranda alacağınız cevap aynı olacaktır. François Paul Journe. F.P. Journe markasının kurucusu. Son dönemde saat severler oldukça yakından takip ediyorlar. Durdurak bilmeyen bir gelişimi, popülaritesinde bir artışa şahitlik ediyoruz Journe'un. Ancak tabii ki bu dünden bugüne bir anda olmuş bir gelişim değil. F.P. Journe markası 1999 yılında kuruluyor. 1957 Marsilya, Fransa doğumlu François Paul tarafından kuruluyor. François Paul genç yaşlarda henüz reşit bile değilken amcasının saat restorasyon atölyesinde çalışmaya ve saatlerle orada haşır neşir olmaya başlıyor ki çoğunluğa göre sorduğunuzda aslında bir restorasyon atölyesi bir saatçinin eğitim alabileceği en iyi yerlerden birisidir. Ondan sonra Paris'teki saatçilik okuluna gidiyor, orada mezun oluyor ve ardından saatler üstünde, cep saatleri üstünde çalışmaya başlıyor. 99 yılına gelindiğinde ise üstünde ilk kez F.P. Journe kendi ismini ve markasını taşıyan kol saatlerini üretiyor. Subscription dediğimiz bir ön kayıt, depozito yatırıp saatin üretimine katkıda bulununuz, finansmanına destek olunuz bir yöntemle 20 adet olarak üretiyor. Bugünkü belki kitlesel fonlamaya, yani kapalı bir kitlesel fonlama yöntemine benzetilebilir. 20 adet Tourbillon Souverain isimli model üretiliyor. O gün için aslında oldukça özel ve henüz yapılmamış bir kol saatinden bahsediyoruz. Çünkü bir remontuar d'egaliteyi ilk kez tourbillon ile kol saatine, mekanik bir kol saatine taşındığına şahitlik ediyoruz. François Paul aslında burada remontuar d'egalite ile bir sabit güç mekanizması, yani mekanizmaya iletilen gücün her zaman aynı kalmasını sağlayan sistemi kullanmaya başlıyor ve daha kararlı, daha hassas mekanizmalar ortaya çıkmasına sebebiyet veriyor. Bu da tabii ki çok kısa sürede saat dünyasında adından fazlasıyla söz edilmesine yol açıyor. Ondan sonra Journe kendi geliştirmeye ve sürekli üstüne koymaya devam ediyor. Örneğin bir başka saatçilik katkısı ise iki balansın birbirine rezonansla bağlanıp senkronize çalışması fikrini mekanik saate taşıyor. Aslında Journe'a baktığınızda çok net bir şekilde Abraham Louis Breguet ekolünü görüyorsunuz. Sonrasında George Daniels'ın alıp devam ettirdiği ekolün bugünkü en önemli temsilcilerinden birisi François Paul. Aynı şekilde işte burada Roger Smith'i sayabiliriz, belki Bernard Lederer'i sayabiliriz. Birçok isim var ancak Journe kısa kariyerinde markalaşma olarak 25-26 yıllık kariyerinde bunu bambaşka seviyeye taşımış bir isim. Peki neden François Paul Journe'u bugün hepsinden, bütün bağımsızlardan ayrı koyuyoruz? Kendisi de mesela markasından bahsederken F.P. Journe markasını bir bağımsız mı yoksa büyük bir marka mı nasıl tanımlıyorsunuz dediklerinde küçük balıkların en büyüğü, büyük balıkların da en küçüğü diye nitelendiriyor. Çok özel bir yere oturuyor aslında. Yani bir F.P. Journe dediğinizde bugün bekleme sıraları artık meşhur, hani bayiye girip saat alamadığımız bu dünyada Patek Philippe'in, Audemars Piguet'in, işte Rolex'in, Cartier'in çoğu modelinin önüne geçmiş vaziyette. Dünyada çok az butikte satılıyor ve çok gerçekten saatlerini kime sattıklarına dikkat ediyorlar. Senelik 1000 adedi geçmeyen bir üretimden bahsediyoruz F.P. Journe markası için. Tabii ki burada Journe'un saatçilik felsefesinin ve karakterinin çok önemli etkisi var. Az evvel bahsettiğimiz remontoir degalitesi, rezonansı sürekli teknik anlamda saatçiliği, Breguet, Daniels ekolünü geliştirmeye çalışıyor. Bunu da zaten saatlerinde sürekli görürsünüz. Inveni et Feci diye bir mottosu vardır Journe saatlerinin. Bu da icat edildi ve yapıldı, invented and made anlamına gelir. Saati fikren nasıl geliştirebileceğini düşünüyor. Bunu bir şekilde konsepte döküyor ve en önemlisi o saati bileğinize takılır hale getiriyor. Fakat Journe'u işte tam da bu noktada belki başka bağımsız saatçilerden, başka ustalardan ayıran özelliği, başarısı ise aynı zamanda baktığınız saatin oldukça sade, oldukça şık, minimal ve zarif olması. Komplike bir saat deyince çoğunlukla aklımıza çok kalın kasa çapları, kadranda dağınık ve baktığınızda işte okuması zor modeller geliyor. Ancak Journe sürekli saatin bileğinizde size iyi hissettirmesi gerektiren, her ne kadar hassasiyetinin artması gibi bir görevi olsa da bir saatçi olarak aynı zamanda takan kişiye haz vermenin de onun için çok ön planda olduğunu iddia ediyor. Bunu da zaten mekanizmalarının kalınlıklarında görürsünüz. Bu çok komplike mekanizmalar 8-9 milimetreyi çoğunlukla aşmıyorlar. Bunu yapmak için mesela yine Journe'un uyguladığı bir off-centered, yani merkezi olmayan bir rotor yerleşimi görüyoruz. Bu şekilde o rotorun çok daha efektif çalışmasını sağlıyor, çok daha net bir şekilde, tek yöne salınımlı bir şekilde güç iletmesini sağlıyor ve siz baktığınızda mekanizmanın aslında daha geniş bir, daha büyük bir alanını görüyorsunuz ki mekanizmaları da işte kimi zaman Côte de Genève'lerle, kimi zaman perlajlarla çok güzel dekore edildiği için o mekanizmayı da bakan kişi ne kadar görebilirse, ne kadar büyük bir kısmına hayranlıkla bakabilirse o kadar takdir eder diye düşünüyor. Mesela saat mekanizmalarında çoğu zaman altından rotorlara alışkınız. Rotorun ağırlığını ve o tokluğunu daha efektif kullanabilmek açısından işte 18 ayar, 22 ayar rotorlar kullanılıyor. Ancak Journe'un yine ayrıştığı bir nokta. Journe birçok saatinde mekanizmanın tamamını altın kullanıyor. Bu tabii ki hem maliyeti çok arttırıyor hem de bir yandan aslında işlemesi zor olsa da baktığınız şeyin size bir o kadar keyif vermesini sağlıyor.
Hiçbir şekilde masraftan, maliyetten kaçınmıyor François Paul Journe ve F.P. Journe markası. Kimi zaman altın kadranlara, altın indislere rastlamak mümkün burada. Yani bileğinize taktığınız şey zaten söylemeye gerek yok. Kasalar çok büyük oranda genellikle değerli metallerden, işte altın olabiliyor, platin olabiliyor. François Paul Journe bunu birçok marka iddia eder ama gerçekten geleneksel saatçiliği, Breguet ekolünü alıp 21. yüzyıla taşıyan, bunu geliştirmeye çalışan, teknolojiden faydalansa da geleneksel zanaatleri asla unutmayan, onları en efektif şekilde kullanıp bileğinizde size en zarif saati ulaştırmaya çalışan bir isim. Saat sektörünün şu anda aslında yaşayan kanlı canlı Godfather'ı diyebiliriz. Yani François Paul Journe'un her sene düzenlediği bir genç yetenek yarışması var ki o yarışmanın kazananları anons edilmeden spekülasyonlar çıkmaya başlıyor. İnsanlar, büyük koleksiyonerler o gencecik insanların, lise, üniversite çağındaki çocukların saatlerine bugünden kaydolmaya çalışıyor. Çünkü Journe şu an onları finale taşıdıysa ya da yarışmasında onlara ödül takdim ettiyse bu çocuk demek ki geleceğin işte Journe'u, Breguet'si, Daniels'ı olabilir gibi bir bakış açısı var. Yani bu Journe'un saat sektöründeki etkisini ve nüfuzunu anlamak açısından çok önemli. Sadece kendi saatleri değil, Journe'un güvendiği saatler bile çok ciddi etki yaratıyor. Burada işte mesela Hazeman Monin'i saymak mümkün. Son dönemde gerçekten çok başarılı işler yapan çok genç bir marka. Journe'un genç saatçilik ödülünü alır almaz zaten yıldızları parladı. Şu an saatlerine kayıt dahi olmak mümkün değil. François Paul Journe oldukça zarif, mekanik, küçücük 3-4 santimetrelik objelere can veren bir isim. Tabii ki sadece mekanik dedim ama mekanikten bahsetmeyelim. Örneğin önümde görmüş olduğunuz bir kuartz pilli modeli de var. Yani Journe markasını tanımayanlar bu kadar üst düzey, yüksek saatçilik, horolojiyle ilgilenen bir markanın kuartzla ne işi olabilir? Pilli bir saat niye yapabilir diye düşünebilir. Ancak François Paul burada da o pilli saati elegant modeliyle alıp elektromekanik bir şekilde mekanik modüllerle birleştiriyor. Bir şekilde siz pilli bir saat kullansanız da içerisindeki hareket sensörüyle o mekanizma kendini uykuya alıyor. Normalde 2-3 sene gibi çok kısa sürede ömrü tükenen pilli saatlerin ömrünü 8 ila 18 sene gibi bir süreye taşıyor. Journe sürekli saatçiliği geliştirmeye çalışıyor. Gençken okuduğu, imrendiği isimlerin belki yapamadığı ya da yapıp geliştirilebilir fikirlerinin üstüne kafa yoruyor. Bunları dediğim gibi çok zarif bir şekilde yapıyor ve tabii ki çok da estetik bir şekilde bilekte buluşturuyor. Baktığınızda Journe saatlerinin aslında belli DNA'ları var. Kolunuzda gördüğünüzde bir Journe'u hem o çok zarif, elegan, klasik fakat bir yandan da Modern yansımaları olan numerallarıyla, yazı tipleriyle anlamanız mümkün. Kadranlarda kimi zaman giyoşe gibi geleneksel saatçilik zanaatlerine, dekoratif yöntemlere rastlamak mümkün. Gözyaşı damlasını andıran akrep ve yelkovan, işte kimi zaman güç rezervi saniye indikatörlerini görmek mümkün. Tabii ki komplike saatler yapıyor. Tabii ki kimi zaman sadece zamanı gösteren çok daha basit saatler yapıyor. Farklı saat severlere hitap etmeye çalışıyor. Mesela Journe'un kurma tepelerine baktığınızda oymalı bir kendine has bir tepesi vardır Journe'un. Buna yan yüzeyine, yanındaki düz parlak yüzeye baktığınızda iki tane nokta görürsünüz. O noktalar Journe'un DNA'sı, fakat aslında bir esprisi var. François Paul 99 yılında ilk saatlerini yapmaya başladığında atölyesinde küçük ekip arkadaşları olsa da herkes her işi yapıyor. Journe o saatin tasarımıyla değil sadece elde bitişiyle, bir araya getirilmesiyle, her şeyle ilgileniyor. Ve bunları yaparken kurma tepesini oraya koyduğunda montaj esnasında sabit kalması için iki tane ince çubukla sabitlediği delik var. Bugün buna ihtiyaç yok çünkü Journe'un kocaman bir ekibi, tabii ki çok büyük kendi elleriyle kullandıkları aletleri, ekipmanları var. Fakat o günlerini anımsatan F.P. Journe markasının gerçekten François Paul'ün kendi elleriyle, tırnaklarıyla kazıyarak buraya geldiklerini anımsatması açısından Journe Crown'larına baktığınızda bugün hala o iki küçük noktayı görebilirsiniz. Elle oymalı tepe tabii ki hala devam ediyor. Mekanizmaları çevirdiğinizde gerçekten çok üst düzey bitişler görmek mümkün. Kimi zaman Côte de Genève'ler, kimi zaman farklı dekoratif yöntemlerle o altın mekanizmanın tamamı size gerçekten haz vermek üzere yapılmış. Kurmalı saatleri de var elbette. Önümdeki Kronometre Souverain Havana diye bildiğimiz o tatlı kahverengi tonlu saat örneğin kurmalı bir mekanizmaya sahip. Ona baktığınızda hepsinin bitişleri aynı seviyede. Elegant dediğimiz quartz modelde dahi bir Côte de Genève bitişi, bir dekorasyon var ki bırakın bir pilli saat, hani pilli deyince biraz üstten bakıyoruz çünkü. Birçok üst düzey saatçilik yaptığını iddia eden markanın en özel mekanik saatlerinde bile bulunamayacak kadar gerçekten muazzam bitişlere sahip. Biraz da bu kadar Journe'u bir araya getirmişken bunlardan bahsetmek isterim. Mesela önümde benim favori F.P. Journe modellerimden birisi olan Octalune modeli var. Pembe altın bir kasaya, somon bir kadrana sahip. Üstüne de çok tatlı, bence bu konfigürasyonu çok iyi ortaya çıkaran böyle mavi yeşil arası deri bir kayışla geliyor. Burada birazcık artık Journe'un bizlerin çoğu zaman çok romantize ettiği, çok ihtiyacımız olmasa da bakmaktan çok keyif aldığı komplikasyonlarla olan ilişkilerini görmeye başlıyoruz. Saat 7-8 arasına baktığınızda bir ay fazı göstergesi var. Onun üstünde 120 saatlik bir güç rezervi indikatörü var yine ki bu da 5 güne tekabül ediyor. Oldukça aslında mekanik ve komplike bir saat için, ince bir kasa için kayda değer olduğunu söylemekte fayda var. Onun üstünde bir Büyük tarih penceresi görüyoruz. Journe saatlerinin zaten alameti farikası da biraz bu aslında. Baktığınızda kadran kimi zaman başka saatlerde, başka modellerde komplike gösterebilecek komplikasyonları çok daha zarif, çok daha minimal bir şekilde kadrana sığdırmayı başarıyor. Ve kesinlikle saatin zarafetinin önüne o karmaşıklık geçmiyor hiçbir şekilde. Yine burada az evvel bahsettiğim elegant modeli var. Bir Havana Chronomètre Souverain var. Journe'dan alabileceğiniz en sade modellerden birisi olsa da son yıllarda popülaritesi yine en artan, bence de açıkçası oldukça hak eden çok tatlı kahverengiyle hafif böyle gri antresit arası ışığa göre gidip gelen kadranıyla aslında time only bir saat ve bir güç rezervi indikatörü var. Size sadece zamanı gösteriyor. Bir küçük saniyesi var ve güç rezervi indikatörüyle bu kez güç rezervi tepedeki sıfırdan aşağıya 50'ye doğru devam ediyor. Az evvel konuştuğumuz Octolume'da ise tam tersiydi. Böyle ufak detaylar kimi zaman işte Journe'un farklılaşmasına sebebiyet veriyor. Bu saat örneğin platin kasalı ama yine ağırlıklı olarak altın kurmalı bir mekanizma görüyoruz burada baktığımızda. Az evvel bahsettiğimiz o iki noktalı, iki küçük delikli Journe'un oymalı crown'u tabii ki bunda da var. Baktığınızda bunların arasında belli nüanslar olsa da bir kimliğe sahip saatler, bir Journe'a bir kere bakıp biraz haşır neşir olmaya başladıktan sonra "Aa, bu kişinin kolunda F.P. Journe var" demeniz bir saat severseniz oldukça olağandır. Burada mesela bir Quantième Perpetuel'i, Perpetual Calendar diyebildiğimiz daha komplike modellerinden birisi var. Farklı pencereleri çok daha zarif bir şekilde kadranın o karmaşıklığı içerisinde işte artık yıl indikatörünü, Leap Year Indicator'ı hepsini dengeli bir şekilde koymayı başarıyor. Zaten Journe'u da ayıran, bir şekilde rekabette ön plana taşıyan bunlar. Bu tarz saatler açıkçası ben çok pencereli, çok göstergeli saatleri gördüğümde kimi zaman bana boğucu gelebiliyor. Birçok saat severe de özellikle daha pürist, daha minimalist insanlara öyle geldiğini biliyorum. Ancak Journe için bu söz konusu değil. Baktığınızda saatin göstergeleri hiçbir şekilde zarafetinin, minimalizminin önüne geçmiyor. F.P. Journe markası bir saat severler için aslında yeni bir marka değil. Oldukça yakından tanınan ve oldukça ilgi çeken, bir saat severin çok saygı duyduğu bir marka. Fakat artık popülaritesi son yıllarda ciddi şekilde artmaya başladı. Bunun da etkilerinde birazcık ünlü isimlerin takmasının olduğunu görüyoruz. Siyasi isimler takıyorlar. Örneğin Vladimir Putin'in, ki iyi bir saat koleksiyoneri olduğu biliniyor, seneler evvel taktığı bir Chronomètre Bleu modeli vardı. Yakın zamanda kısa bir sürede saat koleksiyonunu çok ileri boyuta taşımış isimlerden, dünyanın en önemli girişimcilerinden biri olan Mark Zuckerberg'ün farklı Journe'lar takmaya başladığını gördük. Artık kırmızı halı etkinliklerinde çok fazla Journe görüyorsunuz. Spor etkinliklerinde çok fazla Journe görüyorsunuz. İyi sporcuların, iyi girişimcilerin, iyi iş insanlarının, iyi sanatçıların bileğinde Journe görüyorsunuz. Ve tabii ki bu da popülaritesinin, talebinin her geçen gün artmasına sebebiyet veriyor. Senede 1000 adet saati doğru insanla buluşturmak, kısa sürede buluşturmak pek de mümkün olmuyor. Bir Journe almak ne yazık ki çok kolay bir süreç olmuyor. Çoğu zaten şu an burada görmüş olduğunuz 5 modelin de çoğu dahil olmak üzere çoğu Journe butikteki resmi satış fiyatlarının çok daha üstü rakamlarla ikinci elde el değiştiriyor. Bunlara şahitlik ediyoruz. Bir Journe butiğinden saat almak istediğinizde genellikle bir sizi tanıma süreci geçirmek istiyorlar. Kimi Journe etkinliğine o butik özelinde sizi davet ediyorlar. Kendi topluluklarına, kendi koleksiyonerlerine uyumlu olup olmadığınızı anlamak, bundan emin olmak istiyorlar. Bu da tabii ki kimi zaman eleştirilebilir bir boyutu olsa da François Paul'ün o çok kıymet verdiği incecik, çok hassas ve kendi ömründe bir şekilde yakaladığı başarıyı yansıtan saatlerini doğru insanlarla doğru zamanda buluşturma isteğinden öte geliyor. Çok özel saatler. Baktığınızda size gerçekten saatçiliğin tarihçesinden bugüne hem akışını anlatan hem de bileğinizdeki zerafetiyle çok haz veren küçücük, minnacık objeler. Sizler F.P. Journe markası ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Aşağıda yorumlarda paylaşın lütfen. Burada görmüş olduğunuz Journe modelleriyle ilgili neler düşünüyorsunuz? Bu 5 model arasından sizin favoriniz hangisi? F.P. Journe markasıyla François Paul ile ilgili beğendikleriniz, beğenmedikleriniz neler? Yorumlarda bizimle paylaşın. Kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Yorumlarda buluşmak, F.P. Journe'u ve bağımsız saatçiliği konuşmaya devam etmek üzere. Sıradaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.